BehlülDânâ Harun Reşid'den görev ister. Harun Reşid Behlül'e çarşının ağalığı görevini verir. Behlül Dânâ hiç gecikmeden göreve başlar ve ilk olarak fırından görevine başlamıştır. Girdiği fırına bakar. Ekmeklerin gramajını tartmıştır Behlül Dânâ ve gramajın noksan olduğunu görür. Bunun üzerine fırıncıya sorar. Huzurun yerinde mi? Bereketin var mı? Mutlu musun diye. Behlül Dânâ bir sorar, bin ah işitir. Bunun üzerine hiçbir şey demeden fırını terk etmiştir. Behlül başka bir fırına girer. Ekmeklerin gramajını orada da ölçmüştür ve tüm ekmeklerin olması gerektiğinden daha ağır olduğunu görmüştür. Bunun üzerine aynı soruları diğer fırıncıya da sorduktan sonra hep olumlu cevap almıştır. Hiç gecikmeden Behlül Harun Reşid'in yanına varır. Efendim, ben başka bir görev isterim demiştir. Harun Reşid de Behlül daha görevi alalı yeniydi. Ne oldu da birden çıkmak istiyorsun deyince, efendim çarşı pazarın ağası varmış. Ekmeklerin gramajını tartmış, vicdanları tartmış, herkes hesabını vermiştir. Kıymetli kardeşlerim, malın çok olması değil, helal olması bizlere huzur getirecektir. Allah'a emanet olun, selametle efendim.